Selam dostlar, herkese merhaba. Kantik Online kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyifleriniz yerindedir. Evet arkadaşlarım, Mafia 1 oyunumuzun serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni bölümdeyiz. 2K çözünürlük ve Türkçe olarak oyunumuzu en iyi şekilde oynayacağız arkadaşlar. Tam güzel bir yerde bıraktık arkadaşlarım. Malikane alanına giriş yapacağız ve orada silah kullanmamamız gerekecekmiş. Yoksa alarmı tetikleyecekmişiz. Evet arkadaşlarım, bana desteklerinizi esirgemezseniz çok çok sevinirim. Kanalımızı güzel bir şekilde büyütmek için kanala abone olmayı, videolara beğeni atmayı unutmayalım. Yorumlarınızı da her zaman bekliyorum arkadaşlarım. O zaman oyunumuza geçiş yapalım ve güzel bir şekilde
Che stai aspettando?
ilerleyelim. Yanlışlıkla ateş ettik ama olsun. Silahı nasıl sokacağımı bilmiyordum. O yüzden hiç sorun değil. Hatta çok çok iyi oldu arkadaşlar. Hadi. Evet arkadaşlarım.
Oh, a maze.
Fazla vakit kaybettik.
Sì, un labirinto. Stay here while I take out the guards.
Ana burada biri var.
A quanto pare in America hanno i labirinti.
Amerika Amerika dedi. Bu adamı öldürmemiz lazım. Bu adamı patates yapalım. Nerede o? Aha burada. Gel bakalım birader. Cesedi almaya gerek yok. Şuradan da gidebiliriz. Çok uzak mı kaldık? Yo. Hedef burada zaten ilerliyor. Tamam. Başka birini görmüyorum ben. Korumaları indir. Şunu da indirelim. Tamam. Başka kim var koruma? Şurada olması lazım ama şuradaki şeyi alacağım tabii ki de. Var mı biri? Olabilir. Şurada var biri. Gel bakalım birader.
Gel bakalım. Güzel. Öğrendik. Bu mafyacılığı iyi öğrendik. Evet, şurada da bu da var. Şu iki lavuk burada. Gizlice gidelim. Tamam, gelsin halledelim şunu.
Nice evening for standing. Hey!
Uhu. Tamam. Cesedi alalım. Görmesin kimse çünkü. Şuradan aşağı sallasak da olurdu. Şurada var. Tamam, bunu da aldık. Güzel.
Think that's all of them.
Hepsi bu kadar.
Tori! Where are you? We're clear.
Tommy, I here.
Nerede lan? Bul mu? Ağacın tepesine mi çıktın oğlum sen? Şurada ileride bir yerde o. Allah Allah. Nerede o?
Where the hell'd he go?
Sono qui, Tommy.
What?
Guy's a pain in the ass.
Forza, vieni con me.
Allah Allah. Oğlum tünel mi var aşağıda? Tam
Tommy, I here.
hırsız gibi lan. Heh, gel oğlum.
Uff, sei un tipo tosto, eh?
What?
Götoş'a bak ya. Hadi. Şimdi mi ateş edeceğiz, saldıracağız?
Yeah, stata. Open. Kick.
What kind of lockpicker are you?
Çilingir mi? Çilingirlesin oğlum.
Look for dipinto.
What?
Dipinto ne lan?
Da Vinci, Caravaggio.
Oğlum tüm kafası kırıklar bizim yanımızda ya.
Hai capito?
Painting? You're saying it's behind the painting.
Sì, sì.
Kaç para? Paint, paint, paint.
I understand.
Non quello.
Guess we got another room to check.
Tabloların arkasına bak. Şimdi buna baktık mı?
Bu ne lan? Efesliler. Kanka başka tablo şurada olabilir mi?
There's one.
İnşallah buradadır da uğraşmayalım. Yok, burada değil.
Only wall behind here.
Bu ne? Aa, bu şey kapısı. Gel. Şuradan yukarı çıkacağız. Yapacak bir şey yok.
In.
Delightful.
Ana.
What the hell are you doing here? Oh, burglars!
Şşt, sakin.
Oh, help! We need help in here!
Ablam aç kapıyı.
We need help in here!
Sikmeyeceğiz de seni, dur. Bakayım lan.
Oh, help! We need help in here!
Kaç bakalım. Ablam seninle uğraşmayacağız, dur. İpucu vardır kesin bir yerde de. Evet, burası. %100 yani burası. Roberto. Hadi bakalım. Evet, bulduk kardeşim. Bulduk.
Ah, bravo.
Ama belli olur da yani. Güzel gözüküyor tablo.
Sure.
Kesin oradadır yani.
Show me what you can do.
Şimdi kasayı patlatacak. Aha geldiler.
Be quick, Salvatore.
Pazienza, pazienza.
Sektir. Büyü mü yapacaksın oğlum? Aha açtı.
Nice work. Excuse me.
Ah, cura! Era collegato all'allarme!
What?
Intrappolato!
Doesn't matter. Come on, we need to get out of here.
Al lan bari içindekileri.
Vai dietro, dietro.
Ya yine çatışma olacak.
They gotta be upstairs. The safe's in his study.
Kaç lan? Abim sen al malları. Şimdi yok mu? Gel bakalım.
You're finished.
O kaçan kimdi?
Salvatore, stay back. I'll deal with there.
Aha. Anam anam.
Get around him.
Çok güzel. Kim sıktı bana? Abo.
Prende quell'auto!
Take the car. Finally, I get it first time.
Hangi arabaya binek? Şuna binelim.
Forza! Andiamocene!
Forza andiamo. Aldık mı? Her şeyi aldık herhalde. Artık şeyi, kasadaki şeyi aldıysak sıkıntı yok.
Semina gli sbirri!
I know. Whatever you're saying, I know.
Police?
Hey polis polis. Bizi yakalayacak şimdi. Nereden gidelim? Çaktırmayalım.
Ah, lavorare con te è sempre così?
Ne çok konuşuyor lan bu adam. Haydi polisi atlatalım bir bro. Hadi bakalım.
Ah, grazie a Dio.
Şükür.
Salvatore, where do I take you now?
Home.
Oğlum o İtalyanca konuşuyorsa bizim eleman İtalyan değil mi?
Six and Maple.
Okay, let's go.
Haydi gidelim o zaman. Kaç lan? Şuradan kısa yoldan gitseydik keşke ya.
Porca puttana!
<laughs> Ne oldu lan? Çok güzel lan sürüşü.
Cristo Santissimo!
Cristo Santissimo. Santissimo. Harbi sürüşü güzel. Evet arkadaşlarım, gelmiş bulunmaktayız. Şuraya aracımızı park edelim. Kasayı açtık. Aldık herhalde içindekileri.
Good night.
Night.
Adamı da bıraktık. Good night o dedi. Zengin insanları ziyaret ettik. Para lazımdı muhtemelen. Ve parayı da aldık. Yani para lazımdı herhalde. Şimdi iyi anlaşmaymış mevzumuz. Bizim o iki elemanı uzun zamandır görmüyoruz.
This is the last of the good stuff, boss.
Heh.
I know. Some of those bottles I've had for 10 years. But we gotta make payroll. Get it out of here.
Kimi çıkarın buradan?
Heard him. Load it up.
Good to see you, boys.
Boss, any word on a job I pulled with Salvatore?
You did fine, Tom. Galati's got nothing on us now. We bought some time. At least until the money runs out.
<laughs>
Don't go selling off the farm yet, boss.
Sam says you worked out an angle.
Yeah, and you're gonna love it. We make a few bucks and knock out a couple of Morello's teeth, too.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Okay, what's the rumpus?
A couple of weeks ago, I'm relaxing in the cigar lounge at the Blue Tropics.
Some small-time whorehouse. It's just a couple of closets with some mattresses on the floor.
It's a gentleman's club. They got a bar and everything.
<laughs>
Anyways, one of the Johns is south, and he's crying to the madam about all his troubles. He catches my ear on account of his goofy accent. He's going on and on about how he just landed this huge payday. But the goons he's working for are already twisting his arm, and he's got the busted nose to show for it.
You pick up his tab?
Hell no. But I walked him out of the place, took him to the diner around the corner to sober up.
Bill Gates mi?
We get to talking. Turns out his name is Gates. He's this hick up from Kentucky.
Bill Gates.
Moonshiner?
Better. His pop's got a couple of real distilleries, and I'll give you one guess as to their exclusive buyer around these parts.
Morello.
Sam.
And you think he wants to burn bridges?
Yakışıklı.
Oh yeah. I've been working him steady, boss. He's bringing up another shipment tonight, but he's got his entire crew ready to roll over. All we gotta do is make it look like a proper heist.
Ha, bu adam kim lan? Şüpheleneceğim bak bu adamda.
I don't know, Paulie. You really trust this guy?
He's got no love for Morello, I'll tell you that. Not like we got a lot of options here.
Hadi bakalım.
We'll be cutting up the last beam pretty soon, boss.
What do you think, Tom?
We need to replace the Canadian. If Paulie says this Gates can do that, I'm in.
Aynen. Yaparız ama dikkat etmek lazım.
Where's the meet?
The big parking garage downtown.
Okay, do it. But you better not be playing grab ass this time. You take Carlo and Little Bill with you.
Sure thing, boss.
Once you have the truck, drive it back here.
Won't let you down, boss.
Vay, yine bir iş var.
Don't make me regret giving you some guy down there and
Elimizi yüzümüze bulaştırmayalım. Geçen bulaştırdık çünkü.
You don't have to worry about me.
I know I don't. Tommy does that for me.
I'll keep your driver safe, boss.
Buona fortuna, boys.
Sam and Little Bill said to meet him downtown.
Paulie ve Carlo ile birlikte arabaya bin. Sevmedim bunları ya. Bu elemanı. Carlo mudur nedir?
You okay, Carlo? Looking kind of like you shit yourself.
<laughs>
Ah, get bent. Big moment, huh? Finally running with the pack.
Listen, I spend more time with the Don than all of you've put together.
Sure. Sure. Sat out on the road waiting until he's finished with his broad. <laughs>
Şakacı seni.
If you don't want me to come, I won't. It's fine. Boss doesn't have to know.
<laughs> Patronun bilmesine gerek yok.
Nah, you're coming. The boss said you're coming. Just, you gotta Like you're being taken for an airing. I don't want Gates thinking we're frails.
Hemen halledeceğiz. Rahat ol.
Why is Gates souring Morello anyways?
First time Gates pulled in with his trucks, Morello decided to change up the terms. The big guy himself popped him in the nose as part of their renegotiation.
His nose is gonna get worn up if Morello we're involved.
Ya çıkar ilişkileri görüyorsun. Öbür türlü olmayacak şeyler bunlar.
That's why we're pretending to stick him up. Then he'll go back to his pop and tell a sob story about being robbed at gunpoint.
Mafya evreninde burada. Ya da
He'll convince his old man that Morello can't protect the merchandise.
zengin olmaya çalışanların, işte zenginliğini kaybetmemek isteyenlerin sürekli yaşayabileceği şeyler.
He'll need to find a new buyer out here, and he's heard of a stand-up guy named Salieri.
3-5 şey için karakterini bozuyorlar.
This plan is some bullshit, Dom. Paulie told it to me yesterday, and somehow it's gotten worse.
Hey, when you get a lead for the boss, and you don't just drive him places, then you get to pick holes. Till then, shut your damn mouth.
Ah, whatever helps you sleep.
Anam çarpmayalım.
When Morello tracks you down, don't come crying to me.
You serious? You actually serious?
Fellas, knock it off!
Aha.
Christ.
Kapatın konuyu hadi. Otoparka sürüyoruz gençler. Evet arkadaşlarım, gelmiş bulunmaktayız. Otoparka sürüyoruz arkadaşlar. Ama tabii ki de şimdi değil. Otoparkayı ne zaman sürüyoruz? Bir sonraki bölümde arkadaşlarım. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Hemen bir sonraki bölüme atlayın. Orada kaldığımız yerden devam edelim. Kanalıma abone olmayı, videoya beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlerin desteğinize ihtiyacım var. Mafya serimiz güzel bir şekilde ilerliyor.
Come on, let's go.
O zaman kendinize çok çok iyi bakın.
We hardly got started with all this.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.